Selam, kolay ve pratik bir tarif ile geldim. 1 kilogram kapya biberimi tek tek yıkadım ve hazırladım. Kesme tahtamı ve uygun bir kasemizi alarak önce biberlerin sap kısmını, sonrasında ikiye bölerek çekirdek kısmını temizleyerek işe başlayalım. Temizlediğimiz kapya biberleri önce uzunlamasına, sonrasında küp küp olacak şekilde doğramaya başlıyoruz. Ben biberleri doğrarken sizler de kanalımıza ücretsiz abone olarak zil bildirimini açmayı unutmayın ki yayınlayacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımızın devamlı olması adına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Tenceremizi alalım. İçerisine 1 su bardağı üzüm sirkesi, yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım yemek kaşığı iri tuzumuzu ekleyerek karıştıralım. Tenceremizi ocağımıza alarak kaynamaya bırakalım. Kaynayan sos içerisine doğramış olduğumuz kapya biberleri atarak karıştıralım. Biberlerimizin diriliği kaybolana kadar yaklaşık 4-5 dakika kavurma işlemine devam ediyoruz. Bu aşamada çok fazla biberlerimiz ezilmeyecek. Sonrasında ocağımızın altını kapatarak soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan biberlerin içerisine doğranmış 5-6 diş sarımsak ekliyorum. 8-10 dal da kıyılmış maydanoz eklemesi yaparak karıştırıyoruz. Yıkayıp ve kuruladığım kavanoz içerisine doldurmaya başlıyorum. Tenceremizin dibinde kalan sosu da kavanozlara eşit miktarda pay edeceğim. Kavanozumuzun kapağını kapatarak buzdolabında ya da güneş görmeyen serin ve kuru bir yerde saklayabilirsiniz. Dilerseniz hemen tüketebilirsiniz arkadaşlar. Kahvaltı sofranızdan akşam yemeğine kadar neredeyse tüm sofralarınıza renk katacak, tadı damağınızda kalacak bir lezzet. Tam mevsimi iken hemen deneyin. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.